Beyler selamlar. Bugün yine Skin Club'dayız. Güzel bir bakiyemiz var. Bu bakiyeyi aklımda birkaç tane skin var. Onları yükseltmeye çalışacağız video içerisinde. Ufaktan sizlere siteyi tanıtayım. Açıklama kısmında bırakacağım kodla %10 yükleme bonusu alabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi envai çeşit kullanabileceğiniz ödeme yöntemi bulunuyor. Skinlerinizi de atabilirsiniz buraya. Binance'tan da bir bakiye yükleyebiliyorsunuz veya kredi kartınızla. Hangi ödeme yöntemi seçerseniz seçin %10'luk bir yükleme bonusu dediğim gibi vereceğim linkten girerseniz sahip olacaksınız. Bedava kasalardan bahsetmek istiyorum size öncelikle. Buradan seviye sistemi var. Yükleme yaptıkça, oyun oynadıkça, upgrade yaptıkça vesaire seviyeniz yükseliyor. Bu yükselen seviyede hangi seviyeye geldiyseniz oraya kadar her gün bakın her gün açabileceğiniz kasalar bulunuyor. Bunların içerikleri düşük şansla güzel bir skin elde etme şansı veriyor size. Öyle 10-15 centlik skin yerine hani denk geldi mi böyle 30 dolar, 50 dolar, 60 dolarlık skinler elde edebiliyorsunuz. Hiç uzatmadan videoya geçelim istiyorsanız. Ben önce bir bu video farklılık olsun diye bir battle'la başlamak istedim. Bakıyorum mantıklı bir battle gözüküyor mu? Kendimiz oluşturalım. 800 dolarlık bir bütçemiz var. Yaklaşık bir öncelikle 300 dolarlık bir başlangıç yapmak istiyorum ben buradan. O yüzden 50 dolar civarında. Pardon, şu minimum 50 yapalım bunu. Maksimum 100 dolar yaptık mı? Ya da 40 dolar yapalım şöyle. Şundan bir koymak istiyorum açıkçası. Royalty olabilir. Bir kontrol edelim şöyle bir. İçeriklerini de bu şekilde görebiliyorsunuz ekleyeceğiniz kasaların. Tekrardan çıkıp kontrol etmenize gerek kalmıyor. Bir glove kasası denenir. Hadi denenir. Bir de şöyle bir şey yaptık mı? Yaklaşık 5 kasalı 335 dolarlık bir savaş olacak. Ben bunu 2v2 oynamak istiyorum botlarla. T tarafı olalım. T iyidir. T severiz. Bakalım nasıl bir skin. Karşı tarafı çok iyi attı ilkinde. Yani bu battle'ı çok geride başladık. Adamlar attı mı ikili ikili atıyor. Evet, kaybettik burayı.
Hoş değil. Burayı kaybetmiş olduk. Ben aynı battle'dan riske girerek T-side'dan bir tane daha oluşturmak istiyorum. Botlarla oynayacağım. Şöyle 3 tane bot gelsin karşıya. Umarım artık kazanabileceğimiz bir battle olur diyelim. Güzel, bu sefer 100 doları biz çıkardık. Glow'dan herhangi bir şey alamadık henüz. Pek hoş değil o yüzden. Evet, parçalanmış drop şeklinde 236 dolarlık bir gelir elde etmiş olduk. Pek hoş olmadı bu. Kendimiz açmaya başlayalım. Burada hoşumuza giden herhangi bir drop olmadığı için bunları satıp kalan bakiye ile Glove bizi çok üzmüştü. Glove kasasını bir kontrol etmek istiyorum. Şuradan Glove diyelim. Şu 70 dolarlık kasadan bana yani vermeni istiyorum. Buradan Glove çıkartana kadar devam edelim. Yani çıkartabileceğimiz kadar bence yeterli bakiyemiz var gibi. Deneyeceğiz. Çıkardığımız anda da salarız bu kasayı. Çıkartamazsak da demeyelim öyle, ben <laughs> çıkartabileceğimizi düşünüyorum. Ama ne yapalım? Kontrol edelim. Şöyle bir 70 dolarla şöyle devam edelim. Üzme oğlum bizi artık. Üzme oğlum. Pek hoş olmadı. Kalan bakiyemizi Battle'da değerlendirmek istiyorum. Buradan bir comeback atabileceğimizi düşünüyorum. Yine Glove'la. Bunu salmayacağım bu arada. 185 dolarımız var. Bir saniye şöyle. 142 tane Glove koyduk. Bir de şöyle 10 dolarlık 180'e kadar geldik. Bir de 5 dolarlık bir kasa koyduk mu burayı mantıklı bir hale getiririz gibi. Şunu koyalım bir de.
3 kişilik ya da bunu 2 kişilik yapalım. En azından kazanma şansımız daha yüksek olsun. Bakalım, bir glove çıkardık. Güzel. Güzel. En azından glove kasası artık bir şey attı bize. Devamında da hani kar getirecek birkaç bir şey çıkartırsak kafi diyelim. Güzel. Yani geri kalan kasalarda zaten eldivenin üstünü açacak çok bir şey olmadığı için kaybetmeyiz. 0.52'ler. Kaç aldık buradan? Yani çok da bir şey almadık açıkçası. 232 dolar. Yani ben burayı artık son olarak bir battle'la, pardon battle diyorum. Upgrade'le çözmek istiyorum. Şunları şöyle bir seçelim. Şöyle bir 8 dolar. Aynen şöyle bir 12 dolara 2x denemek istiyorum. %43.12 şansımız var. Yani geldi galiba. Geldi, güzel. Kalsın şimdilik. Şöyle yapalım. Şu arkadaşlar 14 dolar etti bizim için. Bakalım şöyle bir 2x'ten ama fark etmez, çok da önemli değil. Burayı kaybetmiş olabiliriz. Evet, kaybettik burayı. Yani şu, yani 8 doları nasıl kurtarabiliriz onu düşünüyorum şu an. Büyük ihtimalle bu video için bunu kurtarmak birazcık sıkıntı yaratacak bize. Sağdan devam edelim. Evet, burayı da kaybettik gibi. Son bir atım şansı için sona eldiveni bıraktım. Bu eldiven bize bir print stream kazandırır gibi gelmedi. Oh, birazcık şanssız bir video gibi ilerliyoruz şu an.
Yani burada yapabileceğimiz en iyi şey, alabileceğimiz sanırsam 31 dolarlık bir kasa açabiliyoruz. Şu kasayı açalım bakalım. Bu arada bu jetonlar da birikiyor. Burada sitede oyun oynadıkça. Bunlar da size böyle güzel karşılıklar verebiliyor arkadaşlar. Bu da aklınızda bulunsun. Pek şanslı bir video olmadı ama dediğim gibi Lightning Strike gelseydi bir tık sevindirirdi. Yani 30 dolarlık kasadan 50 kuruş çıkması biraz sıkıntıymış. Neyse. Şanssızlık diyelim. Bir sonraki video için şansımızı erittik diyebiliriz artık. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bunun gerçekten büyük katkısı oluyor bana. Gerçekten teşekkürler arkadaşlar.